Herkese merhaba. Şu anda Dedeağaç'tayız. Alexandroupoli'deyiz. Ve burası İstanbul'dan yeni havaalanından arabayla 3,5 saat. İpsala sınır kapısı yeni havaalanından 2 saat, 2,5 saat bir mesafede. İpsala'dan çıktığınız andan itibaren Alexandroupoli yarım saat 45 dakika. Yani ulaşımı çok kolay. Şimdilerde Covid'den dolayı bir takım kısıtlamalar var. Bir sınırdan 1500 kişiden fazla insan almıyorlar, Türk almıyorlar. Bir kontenjan getirmişler. Bunlar geçici şeyler. Size buralara gelmenizi, bu yemekleri tatmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Ayrıca Yunanlar çok sıcakkanlı insanlar. Kendinizi gerçekten evinizde gibi hissediyorsunuz. Dün mükemmel bir balık ziyafeti yaptık. Mükemmeldi. Şimdi tekrarlıyoruz bugün, yine yapıyoruz. Masadakileri kısa kısa tanıtayım. Türklerin de çok aşina olduğu bir mekan. Hatta menüde bütün yemeklerin karşılığında Türkçe var. Türkçeleri var. Bildiğimiz Grek salatası. Domates, biber, salatalık, zeytin, beyaz peynir. Domates mükemmel. Çok beğendik. Gürcü domatesini andırıyor ama biraz daha farklı. Bu da patlıcan ezme, közlenmiş patlıcan, biber ve beyaz peynir zeytinyağında fırında eritilmiş, pişirilmiş. Böyle yerken ağzınıza atıyorsunuz. Beyaz peynir şöyle bir damağınızı kaplıyor. Sonra patlıcan böyle içinden geçmeye başlıyor yavaş yavaş böyle kırmızı biberle beraber. Kalan zeytinyağı da şu şekilde yapıyorsunuz öyle. Şunun içini çekelim. Şöyle, şöyle. Şöyle, şu malzeme şu. Ne desem acaba? Biraz önce balıkları seçmek için içeri gittik. Çok kararsız kaldım. Zıpkınla vurulmuş büyük karagöz balığı vardı ve levrek vardı. Fener balığı ve dil balığı vardı. Dün akşam karagöz yediğimiz için karagözü seçmedim ama ben bir karagöz hastasıyım. İçimde kaldı biraz ama yine de levreği seçtim. Levrek de mükemmel. Ve diğer ara sıcaklar da gelecek. Hepsini yemeye ve çekmeye devam edeceğiz. Balıklar sabahleyin zıpkınla bir kısmı, bir kısmı da oltayla yakalanmış. Buraya gelmişler ve hiç dondurulmadan dolap ısısında bekliyorlar. Yani bu ne demek oluyor? Pişirildiği zaman balığın suyu içinde kalıyor. Bu lokantanın çok sayıda Türk misafirleri, Türk müşterileri de varmış. Fakat taze balık için sert olduğunu söylüyorlarmış. Bazen tercih sebebi olmuyormuş. Bu kesinlikle yanlış bir bilgi. Bir takım lezzetsiz balıkları kolay yensin diye marine ediyorlar. Ve bu insanlar da bu marinasyona alışıp çok aşırı yumuşaklık bekliyorlar. Ette de aynı şey oluyor. Arkadaşlar balık sert olabilir. Taze balıkta hafif bir sertlik olur. Kıvamıdır balığın. Keşke öyle balık olsa da hep yesek. Ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrili. Her çeşit balık var ama yeterince talep etmiyoruz. Alışılagelmiş bilindik birkaç tane balık var. Bunlar da genelde çiftlik balıkları oluyor. Bütün talebimiz bunlara.
Benim adım Ercan. Doğma büyüme buralıyım. 6 yıldan beri bu restorandayım. Her zaman kaliteyi korumaya çalışıyoruz. Özellikle deniz mahsulleri her şey günlük geliyor. Balıklar olsun, kalamar olsun, karides olsun. Müşterimize onlara günlük servis ediyoruz. Balıklarımızı iki tane zıpkın balıkçımız getiriyor. Birisi salı günü, birisi perşembe, birisi de tekrar cumartesi getirip elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Şu taze kalamar kremde soğanlı. Taze kalamardır, bilginiz olsun.
Mükemmel bir koku geliyor. Biraz sonra tadına bakacağız.
Teşekkürler.
Damak çatlatan bir lezzete benziyor. Biraz sonra tadacağız.
İnşallah beğenirsiniz.
Ama bir de ekmekle alakalı bilgi verir misiniz? Benim için ekmek bir lokantanın karnesidir.
Biz ekmeği kendimiz yapıyoruz.
Yani çok önemlidir.
Tabii ki her restoranın ve her işin sırrı vardır.
Sırlı bir ekmek değil mi?
Tabii ki.
Evet, daha önce de bahsetmiştim bir yayında. Bundan 100 sene önce Fransa'da bir lokanta açılırken ekmek tarifi bulana kadar beklerlermiş açılmayı. Burası da bu geleneği sürdürüyor. Kendilerine mahsus, kendilerine ait ekmekleri var. Ben böyle geleneklere bayılıyorum. Bu ekmeği karamelize edilmiş acılı ahtapotun içerisine şöyle bandıracağım ve yavaş yavaş yemeye başlayacağım. Biraz önce yanlışlıkla heyecandan ahtapot dedim ama bu yediğim ve ekmeğini bandırdığım, damağımı çatlatan lezzet bir kalamar. Yani bildiğiniz kalamar ama tabii çok bildiğiniz bir kalamar değil. Hem yapılışı hem tazeliği. 2 saat önce tutulmuş. İçinde karamelize edilmiş soğanın ve zeytinyağının kalamara yapışmış bir rayihası var, böyle dağılıyor öyle yerken. Please tell us about yourself and your restaurant.
Oh.
History.
It's a big story. You know, a lot of Turkish people ask for this story. Nobody knows exactly. I finished the agriculture engineer. I love the seafood. My father was fisherman. My uncle had this restaurant. So I decided to make this job. I start 1997, not from this place. I was in another place, very small restaurant. We beginning there and continue here. Maybe in the future we will be in the seaside.
We are waiting for the seaside restaurant.
<laughs> İnşallah.
İnşallah. <laughs> Thank you so much.
<laughs> Nice to see you.
Thank you, thank you. Nice to meet you.
Memnun oldum.
Biz de memnun olduk. Sağ olun.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Bize mekanın sahibi hamsi marina ikram etti. Lütfen bunu da tadın dedi. Şimdi hepiniz adına ay ay ay. Şimdi bunu tadıyorum.
Hı.
Balığı görüyor musunuz? Bu sadece bir balık değil, bu bir nimet. Bütün gıdalar, besinler nimet ama bir koku geliyor şuradan. Bir tazelik var. Sanki böyle denize girmişim de balıkla beraber çıkmışız gibi. Canlı canlı elimle tutuyormuşum gibi. Bakın bu işte derya kuzusu bak. Şimdi efendim bir balık lokantasından temelde ne beklenir? Ahtapotu, kalamarı, çeşitleri, ara sıcakları, salataları. Bunların hepsi olacak tabii ki olacak. Ama temelde ne olması lazım balık lokantasına mantık olarak? Balık olması lazım. Balığı kötü olan balık lokantası olur mu? Olmaz. Ama oluyor. Çok örnekleri var günümüzde. Burası balığı güzel balık lokantası. Taze balık, günlük balık, özenle pişirilmiş, suyu içinde kalmış, kurutulmamış pişirilirken bir balık lokantasından öncelikle balık, günlük balık talep etmenizi tavsiye ediyorum size. Şimdi müessesenin ikramı tatlıya geldi sıra. Şu 3 tane tatlı bunlar, yani bir tanesi dondurma, iki tanesi yaş pastalardan. Şu çok meşhur meyveli yoğurtları. Yani ben çok severim bunu, biliyorum. Mecburen yiyeceğim. Ayıp olur yani yemezsek. Hatta yiyeyim bakın.
Son dakika kalkarken gelen kahve ikramıyla tamamıyla gönlümüzü fethettiler. Bu mükemmel yemeğin üzerine içtiğimiz şekersiz Türk kahvesi, bol köpüklü. Yemeğe doymuş durumdayım balığa. Daha önceleri de yaptık. Ne yapıyoruz? Başarılı işletmeleri alkışlıyoruz. Nisiotiko lokantanın ismi ve Nisiotiko'yu alkışlıyorum huzurunuzda.